Kayseri Olay nokta com Kayseri'nin haber merkezi.
Türkiye'nin kalbinde, Aladağların sarp yamaçlarında bir sır gibi gizlenmiş bir orman yükselir. Burası, Kayseri'nin Yahyalı ilçesinde yer alan Hacer Ormanları. Sadece bir doğa parçası değil, yüzyıllardır hayat bulan, nefes alan bir canlı varlık. Bu orman sadece ağaçlarla değil, hayatla dolu. Dağ keçileri sarp kayalıklarda süzülürken, gökyüzünde alaca şahinler süzülür. Yalnızca bu bölgeye özgü endemik çiçekler, ilkbaharda ormanı renkten renge boyar. Ormanın yanı başında coşkuyla akan Kapuzbaşı şelaleleri, su burada hayatın en gür sesidir. Ve bu doğal zenginliğin ortasında nesillerdir bu topraklarda yaşayan insanlar, çobanlar, köylüler, doğayla iç içe büyüyen çocuklar. O sadece bir coğrafya değil, bir yaşam biçimi, bir nefes, bir miras, doğayla uyumun, sabrın ve direncin yeşil bir öğretmenidir.
Kayseri Olay nokta com Kayseri'nin haber merkezi.